Kayınvalidem zevk aldığım için beni suçlayıp doğal kadınlık tepkilerimi yasakladığında, evliliğim bir kabusa dönüştü ve kendimden nefret etmeye başladım. Sen hiç cinsel zevk aldığın için yargılandın mı? Yorumlarda yazın bakalım, kadın olduğun için suçlandığın oldu mu? Ben Elif, yirmi dört yaşındayım ve size kadınlığımdan utandırıldığım hikayeyi anlatacağım. Çünkü kayınvalidem iyi kadın ses çıkarmaz dediğinde hayatım değişti ve kocam da onu destekleyince kendimi kaybettim. Hangi şehirden izliyorsunuz? Böyle cinsel baskılar yaşayan kadınlar var mı aranızda? Merhaba arkadaşlar. Ben Elif. Size hayatımda yaşadığım en utanç verici ama aynı zamanda en öğretici olayı anlatacağım. İki yıl önce Murat ile çok mutlu bir ilişki yaşıyorduk. Çok aşıktık, birbirimize çok bağlıydık. Ben doğal olarak tutkulu, heyecanlı bir insanım. Siz de tutkulu biri misiniz? Duygularınızı rahatça ifade eder misiniz? Murat çok nazik, sakin bir çocuktu. Ailesine çok bağlıydı. Özellikle annesi Sevda Hanım'a çok saygı duyuyordu. Beni ailesiyle tanıştırdığında ilk izlenim iyiydi. Ama Sevda Hanım beni biraz rahat buluyormuş. Tabii o zaman anlamadım bunun ne anlama geldiğini. Kayınvalide adayınız sizi nasıl karşıladı? İlk izlenimler nasıldı? Evlilik kararı aldığımızda çok mutluyduk. Düğün hazırlıkları süresince Sevda Hanım da yardımcı oluyordu. Ama bazen garip bakışlar fark ediyordum. Ama düğün gecesi yaşayacağım şey, kadınlık hakkımdaki tüm algıyı yıkacaktı. Evlendikten sonra aynı apartmanda yaşamaya başladık. Alt kat Sevda Hanım'la Hüseyin Bey, üst kat bizimle. Bu kararı alırken ne kadar güzel, aile yakınında olacağız diye düşünmüştük. Ama bu en büyük hatamızdı. Siz kayınvalide ile aynı apartmanda yaşar mıydınız? Bu fikri nasıl buluyorsunuz? Apartman eski yapımdı. Ses yalıtımı hiç yoktu. Alt kattan üst kata her ses duyuluyordu. Gerdek gecesi geldiğinde çok heyecanlıydım. İlk defa birlikte olacaktık çünkü ikimiz de geleneksel bir yapıdaydık. Murat da çok mutluydu. Çok romantik bir gece planlamıştık. İlk yakınlaşmamızda çok doğal tepkiler verdim. Mutluluk çığlıkları, sevinç sesleri. Çok normal değil mi? Ama ertesi sabah kayınvalidemin ağzından çıkacak sözler hayatımı değiştirecekti. Sabah kahvaltıya indim. Sevda Hanım çok garip bakıyordu bana. Kızım, dün çok bağırdın. Ne demek istediğini anlamamıştım ilk başta. Ne bağırdım? Gece çok ses çıkardın. Komşular duyar, ayıp oluyor. O anda yüzüm kızardı. Çok utanmıştım. Özür dilerim teyze, fark etmemişim. Böyle bir durumla karşılaştınız mı hiç? Ne hissederdiniz? Ama içimden bir ses ben yanlış bir şey mi yaptım? Diyordu. Murat hiçbir şey söylemiyordu. Sadece başını eğmişti. Bundan sonra dikkat edeceğim demiştim. Ama içimde garip bir his vardı. Ve işte bu noktada başlayacak baskı beni yavaş yavaş yok edecekti.
Birkaç gün sonra Sevda Hanım benimle daha ciddi konuştu. Elif kızım, sen çok genç ve tecrübesizsin. Sana bir şeyler öğretmem lazım. Ne gibi teyze? Kadın dediğin sessiz olur. Sadece yatar, erkeğini tatmin eder. Bu bağırma çağırma ne? Bu sözleri duyduğumda şok oldum. Ama ben mutlu olduğum için. Mutluluk ses çıkarmakla olmaz kızım. İyi bir eş sakin eştir. Böyle bir eğitim aldınız mı hiç? Bu konularda nasıl yaklaşılır sizce? Murat yine sessizdi. Annesini hiç karşılamıyordu. O gece Murat'a sordum. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Bilmem. Belki annem haklıdır. Ve işte bu noktada kocam da bana karşı dönmeye başlayacaktı. Sevda Hanım Murat'ı gaz etmeye başlamıştı. Oğlum, senin karın çok rahat. Normal kadınlar böyle yapmaz. Biraz terbiye etmen lazım. Murat bu sözlerden etkilenmeye başladı. Elif, belki gerçekten biraz aşırıya kaçıyorsun. Nasıl aşırıya kaçıyorum? Ben mutlu oluyorum sadece. Ama annem haklı, çok ses çıkarıyorsun. Eşiniz ailesini size karşı kullanırsa ne yaparsınız? Bu tartışmalar sık sık oluyordu artık. Ben kendimi savunmaya çalışıyor. Murat annesini destekliyordu. Sen niye annenin tarafını tutuyorsun? Çünkü annem tecrübeli, sen henüz öğreniyorsun. Ve artık cinsel yaşamımız bir işkenceye dönüşmeye başladı. O günden sonra her yakınlaştığımızda Murat beni susturmaya çalışıyordu. Sessiz ol, annem duyar. Çok bağırma. Ben kendimi zorla kontrol etmeye başladım. Doğal tepkilerimi bastırıyordum. Hiç kendinizi böyle bastırmak zorunda hissettiniz mi? Sevda Hanım sürekli dinliyordu. Her gün kontrol ediyordu. Dün gece iyiydiniz, ses çıkmadı. Aferin, böyle devam edin. Bu övgüler Murat'ı mutlu ediyor. Beni ise içten içe yok ediyordu. Cinsellik artık mekanik bir şey olmuştu. Ben robot gibi davranıyordum. Ve altı ay sonra fark ettiğim şey beni çok korkuttu. Altı ay sonra artık hiç ses çıkarmıyordum. Hiç. Ama sadece ses değil, zevk de almamaya başlamıştım. Cinsellikten nefret etmeye başladım. Her seferinde zorla katılıyordum. Zevk almak günah mı diye düşünüyordum. Kendinizden utandığınız oldu mu? Bu nasıl bir his? Murat fark etmiyordu bile. Sadece annesinin memnun olduğunu görüyordu. Elif şimdi çok daha iyi. Daha hanımefendi oldu, diyordu Sevda Hanım. Ben aynaya baktığımda kendimi tanımıyordum. Gözlerimdeki ışık sönmüştü. Arkadaşlarım çok değiştin, neşen yok diyordu. Ve arkadaşımın söylediği bir şey gözlerimi açtı. En yakın arkadaşım Ayşe bir gün benimle ciddi konuştu. Elif, sen ne hale geldin? Hiç gülmüyorsun.
Evlilik yorucu Ayşe. Yorucu mu? Sen çok mutluyken ne oldu? Durumu anlatmaya çalıştım. Ayşe çok kızdı. Bu ne biçim saçmalık? Zevk almak suç mu? Ama belki gerçekten aşırıya kaçıyorumdu. Hangi aşırıya? Sen doğal tepki veriyordun. Arkadaşlarınız böyle durumda size nasıl destek oluyor? Ayşe beni psikolog arkadaşına götürdü. Kadın cinselliği uzmanıydı. Bu yaşadığınız cinsel baskıdır dedi doktor. Kadının zevk alması en doğal hakkıdır. Doktorun açıklaması beni şoke etti ama aynı zamanda güç verdi. Doktor bana kitaplar verdi, araştırmalar yaptım. Öğrendim ki kadın cinselliği tamamen normal ve sağlıklıydı. Zevk almak kadının en temel hakkıdır. Ses çıkarmak doğal bir tepkidir. Bu bilgiler beni çok güçlendirdi. Ama evde durum aynıydı. Kendinizi eğitme konusunda neler yapıyorsunuz? Murat'a anlatmaya çalıştım. Murat, ben normal bir şey yapmışım. Hangi normal? Annem rahatsız oluyor. Peki ya benim rahatsızlığım? Ben mutsuzum. Sen abartıyorsun. Çok da mutsuz görünmüyorsun. Artık Murat beni hiç anlamıyordu. Ve sonunda patladığım gün geldi. Bir gece dayanamadım. Doğal tepkimi verdim, ses çıkardım. Ertesi sabah Sevda Hanım çok kızdı. Yine başladın. Ne kadar söyledim sana. Bu sefer ben de patladım. Yeter. Ben kadınım, duygularım var. Zevk almak suç değil. Sevda Hanım şaşırmıştı. Ne diyorsun sen? Diyorum ki ben robot muyum? İnsan değil miyim? Kadın dediğin böyle konuşmaz. Hiç böyle isyan ettiniz mi? Nasıl bir histir? Murat araya girdi. Elif sakin ol, anneme saygısızlık yapıyorsun. Peki ya bana yapılan saygısızlık? O gün aldığım karar hayatımı tamamen değiştirdi. O gün kendime söz verdim. Bir daha kendimi bastırmayacağım. Ayşe ile konuştum. Kadın hakları derneklerine gittim. Öğrendim ki dünyada milyonlarca kadın aynı baskıyı yaşıyor. Cinsel özgürlük temel bir insan hakkıdır. Kadın hakları konusunda neler biliyorsunuz? Evde Murat'la ciddi konuştum. Bu evlilik böyle devam edemez. Ya anlayış göstereceksin ya da. Ya da ne? Ya da ayrılacağız. Murat şaşırmıştı. Bu kadar basit bir şey için mi? Basit şey mi? Bu benim kimliğim, benliğim. Murat'ın son sözleri umudumu tamamen öldürdü. Murat düşündü bir hafta. Sonunda cevabı geldi. Elif, annem haklı. Sen çok aşırıya kaçıyorsun.
Normal bir eş böyle yapmamalı. O an anladım ki Murat asla değişmeyecekti. Sevda Hanım'la da yüzleştim. Sevda teyze, siz beni hasta ettiniz. Kadın olduğum için utandırdınız. Bu çok yanlış. Son bir şans verdiniz mi böyle durumlarda? Sevda Hanım, sen bizim aileye uygun değilsin. İyi ki söyledin. Çünkü ben kendinizi asla değiştirmem. Ve o gün aldığım en zor ama en doğru kararı verdim. Bu evlilik bitiyor dedim. Murat, bu kadar basit bir şey için mi? Murat, bu basit değil. Bu benim özgürlüğüm. Sen beni hiç anlamadın, hiç desteklemedin. Annenin sözü benden önemliydi. Boşanma sürecini başlattım. Böyle zor kararları nasıl veriyorsunuz? Aileler çok şaşırmıştı. Bu kadar küçük şey için mi ayrılıyorsunuz? Küçük şey diyorlardı ama bu benim hayatımdı. Boşanma altı ay sürdü. Çok zorlu bir süreçti. Şimdi bir yıl oldu. Yepyeni bir hayat kurdum. Kendimi hiçbir şey için bastırmıyorum. Kadın hakları konularında konuşmalar yapıyorum. Zevk almak kadının hakkıdır diyorum. Çok daha mutluyum. Özgürce yaşıyorum. Kendinizi değiştirmek mi zor yoksa ortamı değiştirmek mi? Murat şimdi başka biriyle evlendi. Merak etmiyorum. Çünkü ben artık kim olduğumu biliyorum. Bu hikayeyi size anlatmamın sebebi şu. Hiç kimse kadın olduğunuz için sizi utandıramaz. Zevk almak suç değildir. Doğal tepkilerinizi bastırmak zorunda değilsiniz. Cinsel özgürlük konusunda neler düşünüyorsunuz? Eğer böyle baskı yaşıyorsanız, yalnız değilsiniz. Kendinizi değiştirmeye çalışmayın, ortamı değiştirin. Sizce bu konu hakkında yeterince konuşuyor muyuz? Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kadın hakları ve cinsel özgürlük konularında daha fazla içerik paylaşmaya devam edeceğim.